Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere TwinSpace ve sayfaların kullanımı hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Burası gördüğümüz gibi bizim ana sayfamız, profil sayfamız. Buradan projeler sekmesinden projemizin olduğu bölüm, projemize tıklıyoruz ve TwinSpace'e git diyoruz. Evet, burası TwinSpace'imizin ana sayfası. Gördüğümüz gibi farklı bölümlerden oluşuyor. Ana sayfa, sayfalar, materyaller, forum, çevrimiçi toplantılar, üyeler. Bunların hepsi hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. Arkadaşlar ilk iş olarak etkinliklerimizi yükleyebilmemiz için ilk iş olarak materyaller bölümünden görüntüler ve görüntü albümü oluşturmamız gerekiyor kendi adımıza. Hemen oluşturalım. Teslim et diyoruz. Evet, görüntü albümümüz geldi. Aynısını videolar sayfası için, videolar bölümü için de bir klasör oluşturmam gerekiyor. Klasör oluştur diyorum. Adımızı yazıyoruz. Teslim et diyoruz. Evet, bunları önceden oluşturmamız önemli arkadaşlar. Çünkü sayfalar bölümüne, birazdan anlatacağım sayfalar bölümünde resim veya video yükleyebilmemiz için ilgili resim ve videonun ya görüntüler klasörümüzde, bize ait görüntüler klasörümüzde ya da videolar klasöründe olması gerekiyor. O yüzden ilk iş olarak dediğimiz gibi görüntüler albümü ve videolar klasörü oluşturmam gerekiyor. <clears throat> Görüntü ve videolarımı arkadaşlar kendi klasörümün içine aynı şekilde görüntülerimi de kendi klasörümün içine göndermem gerekiyor, yüklemem gerekiyor. Ana sayfamıza gelelim. Evet, ana sayfamızda arkadaşlar öğretmen bülteni ve yapacağımız çalışmaları ekleyeceğimiz bölümümüz var arkadaşlar. Şimdi ilk iş olarak bizler çalışmalarımızı sayfalara eklemeden önce arkadaşlar ilgili video ve resmi ana sayfamıza yüklememiz gerekiyor. Onun için de hemen yeni bir mesaj ekle diyoruz. Örneğin yapacağımız, yükleyeceğimiz etkinlik birinci hafta etkinliği olsun. Adımızı yazıyoruz. Kaçıncı hafta etkinliğinin olduğunu yazıyoruz. Örneğin birinci hafta etkinliği. Yani buraya okulumuzun ismini de ekleyebiliriz. Okulumuzun ismini de ekleyelim.
Eğer resim ekleyeceksek dediğimiz gibi bakın resim bölümüne tıkladığım zaman, imaj bölümüne tıkladığım zaman direkt materyaller bölümündeki klasörleri gösteriyor. İsmimizin olduğu, daha önceden yüklediğimiz ismimizin olduğu albüme tıklıyoruz ve oraya yüklediğimiz resim, ilgili resmi seçip görüntüyü yükle dediğimiz zaman arkadaşlar yüklediğimiz görüntü mesajlar kutumuza gelecek. Ön izleme diyebiliriz. Ne şekilde göründüğünü daha önceden görebilmemiz için. Eğer düzgün ve uygun bir şekilde ise gönder diyoruz ve etkinliğimiz arkadaşlar ana sayfamıza yüklemiş oluyoruz. Daha sonra sayfalar bölümünden proje aktiviteleri bölümünü tıklıyoruz. Karşımıza bir Padlet'imiz geliyor. Aynı resmi arkadaşlar Padlet bölümüne de yüklememiz gerekiyor. Buraya yükleyebilmemiz için üzerine çift tıklıyoruz Padlet'imizin. Yine adımızı, okulumuzu yazdıktan sonra diğer bölüme arkadaşlar kaçıncı hafta etkinliği olduğunu yazdıktan sonra resim yükleme bölümümüz var, yükle diyor. Yükleye tıkladığımız zaman arkadaşlar bilgisayarımızdan daha önce yüklediğimiz, örneğin bu resmi yükleyebiliriz. Daha önce yüklemişim herhalde okul tanıtımlarında. Seçiyoruz ve resmimiz gördüğünüz gibi açtığımız, Padlet'imizi açtığımız yeni bölüme geliyor. Ve boş bir yere tıkladığımızda da arkadaşlar etkinliğimizi yüklemiş oluyoruz. Bu iki işlemi yaptıktan sonra arkadaşlar ana sayfadaki öğretmen bülteni bölümümüze güncelleme gönder diyoruz. Biz iki tarafa da birinci hafta etkinliğini yüklediğimiz için hemen birinci hafta etkinliğini yükledim şeklinde bir bilgilendirme mesajı ve teslim et diyoruz.
Evet, gördüğümüz gibi etkinliğimizi tamamladıktan sonra en son birinci hafta etkinliğimi yükledim deyip o hafta için yapmamız gereken işlemleri tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar özellikle öğretmen bültenini çok sık kullanmaya özen gösterelim. Her türlü konu hakkında görüşlerimizi, zorlandığımız konuları, sormak istediklerimizi öğretmen bülteninde sürekli soralım. Orası çok aktif kullanılması gerekiyor çünkü çok fazla bir şekilde bu bölümden iletişim kurmamız gerekiyor. Forum bölümümüz var arkadaşlar. Forum bölümünde de yine çok sık kullanmamız gereken bölümlerden bir tanesi. Çeşitli başlıklarımız var. Biz daha önce Selda hocamla birlikte bir iki başlık açıp görüşmelere başlamıştık. Sizlerin de özellikle bu bölümlerde forumlar bölümüne sık sık göz atıp görüş ve düşüncelerinizi yazmanız hepimiz açısından önemli. Çevrim içi toplantılar bölümüne gelelim. Burada da yakın zamanda yapmış olduğumuz gibi arkadaşlar bir toplantı düzenleyeceğimiz zaman webinar üzerinden bizler tarihlerini girdiğimiz zaman arkadaşlar çevrim içi toplantılar bölümünde gün, saat ve tarihini görebileceğiz. Tıklayarak toplantı günü ve saatinde tıklayarak da webinarlarımıza katılabileceğiz. Evet arkadaşlar, sayfalar bölümünde kullanırken dikkat etmemiz gereken başka önemli noktalardan bir tanesi. Evet, diğer arkadaşlarımız da kart vizitlerini yüklemişler bu arada. Paylaşımlarımızı örneğin bu sayfada gösterebiliriz. Evet, paylaşımlarımızı yüklerken arkadaşlar çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi buraya zamanla tabii ki resimler ve videolar artacağı için şekil ve düzen olarak çok fazla rahatsızlık verecek şekilde oynamalar yapmamamız gerekiyor. Olabilir hatayla, yanlışlıkla bazı bölümler bozulabilir. Böyle durumlarda en kısa sürede ben veya Selda hocamıza bilgi verirseniz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıp düzelterek sorunumuzu halledebiliriz. Genel olarak zaten Padlet'i oluştururken diğerlerine müdahale edilmesin diye biz kapattık ama gene de dikkatli olalım arkadaşlar Padletlere yükleme yaparken.
Okul tanıtımları bölümümüz var. Toplantımızda da konuşmuştuk arkadaşlar. Okul tanıtımlarımız, biz Selda hocamızla örnek yükledik birer tane. Okul tanıtımlarımız da bu şekilde. İlimiz, ilçemiz, okulumuz ve ismimizin bulunduğu, okulumuzla ait genel bilgilerin yer aldığı bilgiler paylaşıyoruz. Resim olabilir, okulumuzun resmi olabilir, videosu olabilir. Bu tamamen sizlerin tercihine kalmış bir durum. Bu bölümü de en kısa sürede tamamlamaya çalışırsak sevinirim arkadaşlar. Proje hakkındaki Padlet'imiz var. Bunları biz tamamladık Selda hocamızla. Projemizin hakkındaki bilgiler var, hedeflerimiz var ve beklenen sonuçların yazılı olduğu bölümümüz. Evet, proje yaygınlaştırma bölümümüz, WhatsApp grubumuz, Facebook grubumuz, Instagram sayfamız, YouTube kanalımız ve EBA Haber veya okul sitesi haberleri için paylaşımları bulunabileceğimiz, paylaşımlarda bulunabileceğimiz sayfamız. Web2 araçları bölümü. Burayı da arkadaşlar zamanla proje bizi etkinlikleri gerçekleştirirken kullanacağımız Web2 araçlarını zaman içerisinde yazıp tamamlamamız gerekiyor. Proje toplantıları. Bu bölüme de arkadaşlar proje boyunca yapmış olduğumuz webinar görüşmelerindeki görüntüleri veya resimleri yine daha önce gösterdiğim gibi Padlet'imizi tıklayarak adımız, soyadımız, okulumuzun adı ve ilgili resim ve videoyu da yükle bölümünden arkadaşlar bu bölüme yükleyebiliriz. Evet, proje logo ve afiş sayfamız, sayfalar bölümündeki bölümümüz. Burası da aynı şekilde arkadaşlar. Logomuzu veya afişimizi hazırladıktan sonra Padlet'imize tıkladığımız zaman bizi ilgilendiren bölüm geliyor ve adımızı, soyadımızı, okulumuzun adını ve örneğin logo yükleyeceksek logomuz şeklinde daha sonra yükle bölümünden afişimizi ya da logomuzu yükleyerek bu bölümü de tamamlamış oluyoruz. Proje değerlendirme var. Buraya arkadaşlar anketlerimizin ilk ve son anketlerimizi, proje boyunca yapmış olduğumuz anketlerin sonuçlarını grafik şeklinde sonuçlarını yüklememiz gerekiyor. Evet, öğrenci aktiviteleri bölümünü az önce görmüştük arkadaşlar. Öğrenci aktiviteleri bölümümüzü. Buraya da proje boyunca yapmış olduğumuz aktivitelerin resimleri yine aynı şekilde başlık yazarak ve kaçıncı hafta etkinliği olduğunu yazarak yüklememiz gerekiyor.
Görev dağılımları var. Buraya zaten son webinar toplantısında yapmış olduğumuz görüşmelerde aldığımız görevleri hepimiz iyi bir şekilde yapacağımızdan eminim. Hangi görevleri aldıysak adımızı ve aldığımız görevi de karşısına yazıyoruz. Yani burada göstermek istediğim, buraya ekleme yapabilmemiz için arkadaşlar ilk önce kalem simgesini tıklıyoruz. Daha sonra bir kalemim daha çıkıyor. O kaleme de tıklıyorum. O kalemi tıkladıktan sonra artık tablomun içine bilgi girişleri yapabilirim. Ve kullandığımız Web2 araçları, örneğin Canva, Padlet gibi. Yine ekleyeceğimiz tamamladıktan sonra arkadaşlar ön izleme diyebiliriz görüntüsünü alabilmemiz için. En sonunda teslim et deyip buradaki sayfayı da tamamlamış oluyoruz. En son veli bilgilendirme ve izinler bölümü var. Buraya da arkadaşlar aldığımız izinleri, veli izinlerini ve veli bilgilendirmesi için yaptığımız toplantıların gerek resim, gerek görüntü, gerekse yazılı belgelerini bu bölüme yüklemeye çalışacağız arkadaşlar. Şu an için bizim öncelikle yapmamız gerekenler proje ortaklarımız bölümüne kart vizitimizi eklemek, okul tanıtımları bölümünü tamamlamak eksiksiz şekilde. Bu şekilde arkadaşlar yine sayfalarla ilgili, twinspace kullanımı ile ilgili sorularınız olursa ben ve Selda Hocam sorularınızı cevaplamaya hazırız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.